İltimas. Arka çıkma, kayırma. İltimas. Yaptırdığı iltimaslarla anılıyor. Ferman. Emir, buyruk. Ferman. Münadinin okuduğu fermandan içki yasağını da duydum. Muaddil. Bir şeyi düzelten, denkleştiren. Muaddil. İlacın kendisi yoksa da muaddilini alabilirim. Suzan. Yakan, yakıcı. Suzan. Bu ateşi suzan ile birbiri ardınca günlerim bulur demini. Tahammül. Dayanma, katlanma. Tahammül. Etrafına tahammülü yüksekti ve çok sevilirdi. Merih. Dünyadan sonra güneşe en yakın gezegen. Mars. Merih. Merih'in kızıllığında uzay aracının yüzeye iniş yaptığı tarihi anları izliyoruz. Hararet. Sıcaklık, susuzluk, coşkunluk, şevk, ateşlilik, hararet. Kasabanın harareti çocukların da bunalmasına sebep oldu. İçecekleri getirelim. Müşekkel. Bir şekle sokulmuş, biçim verilmiş. Müşekkel. Çeşitli killerden müşekkel birçok eski mutfak gereçlerini inceledik. İtlaf. Öldürme, telef etme, yok etme. İtlaf. Bu ölümcül virüs mandıradaki hayvanların 1/3'ünü itlaf etmemize sebep oldu. Belde. İlçeden küçük yerleşim yeri. Kasaba. Diyar, memleket. Belde. Beldemizdeki geleneksel şenliğimize değil ülkeden, dünyadan gelenler oluyor. Berkin. Sağlam, güçlü, güçlendirilmiş. Berkin. Surun bu tarafı berkin olmaya. Mancınıkları hazır kılalım.
Müstebit, zorba, despot, diktatör. Müstebit. Müstebit kararlardan oluşan huzursuzluklar sınırlarda iltica hareketlerini artırıyor. İltica, sığınma, bir yerden himayesini isteme. İltica. Ülkesinde maruz kaldığını söylediği kan davası iltica talebinde bugün değerlendirilecek. Şerm, utanç, utanma. Şerm. Şerminden tabi bizim yüzümüz kızardı. Bir o kadar da ince ve tebessüm doluydu. Fend, hile, tuzak, desise. Fend. Derler kadının fendi erkeği yendi. Ben demiyorum. İşret, İçki içme, içki. İşret. İşret ortamı onu rahatsız edince hemen çıktık. İştigal, uğraşma, ilgilenme, meşgul olma, uğraşı. İştigal. Hangi alanlarla iştigal ediyorsunuz? Paçavra, eskimiş kumaş veya bez parçası, değersiz şey veya kimse. Paçavra. Şu paçavra diyeceğimiz şeyden çok güzel bir entari çıkardı. Entari. Tek parçalı, genellikle kadın elbisesi. Entari. Araplarda tamamen beyaz, geleneksel olarak giyilen entari vardır. Şad. Sevinçli, memnun. Şad. Şad oldu gönlümüz ailelerin bu güzel ziyaretiyle. Musavver. Resmedilmiş, şekil ve suret verilmiş, zihinde canlandırılmış. Musavver. Tamamı doğadan musavver tabloların hepsi bizi hayretlere sevk etti.
Akran, yaşıtlar, toplumsal durumlarda birbirlerine denk olanlar. Akran. Gruplarda her kişi diğerlerinde akranı olduğu kişiyle eşleşecek. Alam, acılar, elemler. Alam. Alam ile dolmuş bir hayat. Alam. Alemler, işaretler, nişanlar, bayraklar, sancaklar, ileri gelenler. Alam. Alam-ı kainatın güzelliklerini gözlemdeyiz. Muntazır. Bekleyen, gözleyen, intizar eden. Muntazır. Evin önündeki şu ağacın dibinde günlerdir muntazır seni görmeye. Körpe. Taze, yeni yetişen, çok genç. Körpe. Tamamı körpe sebzelerden bu salata herkesin favorisi oldu. Mefluc. Felçli, felce uğramış. Mefluc. Yaşadığı ağır travmalar ve yangından sonra boynundan aşağı mefluç bir halde hayatına devam ediyor. Reaya. Halk, bir kimsenin yönetimi altında bulunanlar. Reaya. Reaya arasında söylenmelere sebep olan kararlarınızı tekrar sorgulamaya davet ediyorum. Müsemma. Adlandırılmış, ad verilmiş. Müsemma. Naci her işte ortadan kaybolduğu için Firari adıyla müsemma bir kardeşimizdir. Naci. Kurtulan, selamete kavuşan. Naci. Acılardan naci bir döneme girdik. Şükürler olsun. Firar. Kaçma, kaçış. Firar. Birleşik Haçlı Ordusu'nda ihtilaflar ve aşırı sıcaklardan birkaç yüz firar gerçekleşti.